Berke yaklaşık on bir ay önce Meksika'dan Amerika'ya geldi. Çalışma izni aldıktan sonra
Aynen. Tırcı olacağız. Biz de yollardayız.
şimdi arkadaşlar Berke ile birlikte de Amerika'da nasıl tırcı olunur bunu beraber göreceğiz. Beraber yola çıkıyoruz. Şimdi Berke ile beraber bu yükü bağlayarak başlayacağız. Hadi startı verdik. Bunun biri kırmızı biri mavi. Bunlar da hava boruları birader. Kırmızı kırmızı artık, mavi mavi. Bunu aldık şöyle tuttuk.
On.
Berke'ye bu turda da tır sürdürüyoruz.
Allah Allah.
Bakalım ilk tır deneyim nasıl olacak, düşünceleri ne olur?
Şu anda ne düşünüyorum? Tır gerçekten keyifli, güzel yani. Tek oluyorsun abi, anladın mı? Zaten yalnızlığı seviyoruz abi. Sıkıntı yok. Yalnızlığı seven adam yapsın. Yalnızlığı sevmeyen adam yapmasın. Her şeyin burada abi, öyle söyleyeyim sana. Eşyaların burada, dolabın burada, mutfağın burada, evin burada, evin her yer.
Al şunu.
Emredersin komutanım.
Eh, bütün camlara bir geçir onu. Ben bu yükten de ne kadar kazandığımı daha sonra söylüyorum arkadaşlar. Sektörde karizmayı belirliyor. Var kardeşim benim.
Verme.
Yakıyorsun ha. Tamamdır o iş. Buradan kabloları da ayırdıktan sonra bizim işimiz tamam. Berke'nin mini training eğitimi başarıyla tamamlanmış oluyor.
Mini training bitti. Başarıyla sonuçlandı.
Şovunu da yap. Gönder gelsin. Hoppa.
Bunun şerefine abone olup like atın kardeşime.
Ay kardeşim.
Oo, çok iyi olur kanka.
Ama <laughs> bir de keyfini ben çıkarayım. Evet arkadaşlar, yeni bir videodan herkese merhaba. Şu anda Lexington, Kentucky'den yayın bildiriyorum ve yanımda Berke kardeşim var. Berke kardeşim hoş geldin.
Hoş buldum kardeşim. Ne yapıyorsun?
Nasılsın, iyisin?
İyi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Berke'yi zaten arkadaşlar Amerika'ya nasıl gelinir videosundan biliyoruz. Berke yaklaşık on bir ay önce e, Meksika'dan Amerika'ya geldi. Kendisinin de zaten YouTube kanalı var. Ona da bakarsınız. Berke Kayıkçıoğlu diye yazarsınız. E, aynı zamanda geldikten sonra işte beraber bir video çektik. Amerika'ya nasıl geldiğine dair konuştuk.
Aynen.
Röportaj yapmıştık.
Röportaj.
<laughs> Uyuyordu şimdi. Biz Dayton'dan geliyoruz. üç saat sürdüm ben.
Aynen.
Kardeşim güzel güzel uyudu.
Nasıl, nasıl uyudum öyle bir anda ya?
Hiç şoför ne durumda? Tır gidiyor mu gitmiyor mu?
Kanka ben kendimin ne durumda olduğunu bilmiyorum.
Biz U P S'e geldik. Yük alacağız. Çalışma izni almana bağlayacaktım işin açığı. Çünkü çalışma izni aldıktan sonra
Aynen. Tırcı olacağız. Biz de yollardayız. Baksana abi şimdi.
ay, yakında kardeşimi tırlarla göreceğiz.
Baksana şimdi. İnşallah olacak.
Berke de tırcılık yapacağı için biz zaten Berke'yle bir yola gitmiştik.
Bir önceden yaptık.
Bir New York'a gittik, bir New York'a tur yaptık.
Evet. Bayağı iyi oldu.
Bu turda da arkadaşlar Berke ile birlikte bütün tırcılığın sürecinde nasıl yani?
Bilgi.
Şu an adamın çalışma izni var. Bundan sonra ne yapacak? Permit alacak vesaire. Sınavlar kısmına geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar Berke ile birlikte de Amerika'da nasıl tırcı olunur bunu beraber göreceğiz.
Beraber yola çıkıyoruz. Şimdi Berke ile beraber bu yükü bağlayarak başlayacağız. Hadi bro.
Start'a verelim.
Hadi startı verdik. Şimdi biz kapalı dorse yapıyoruz. Berke açık dorse yapacaktır. Ben de öyle diyordum da nasip olmadı, daha da hayırlısı.
Şimdi ben açık dorse yapmayı düşünüyorum çünkü yaz ayı geldi. Bir şeyle bir...
Buram iş var diye muhabbete mi tutuyorsun yoksa işten mi kaçıyorsun anlamadım.
Hayır, iş...
<laughs> Şimdi bunu kontrol edeceğiz. Kontrol etmeden önce gel bunun bir ayağını kaldıralım önce. Buram bu işler böyle.
Nasıl kaldıracağım ki?
Uykudan kalktı ya adam şu anda.
Hani nereden kaldıracağız?
<laughs> Gösteriyorum. Kanka bu landing gear.
Tamam. Tamam abi. Birinci.
Landing gear bu oluyor. Bu da bunun şey oluyor. Landing gear handle diyor. Elle döndürüyorsun. Aynen. Bunları öğreneceksin kanka şimdi. Kablolarımız var. Airlines'larımız var işte. Bunlar da biliyorsun da işte. Göreceğiz artık. Açık dorseyle daha eğlenceli, daha hareketli olacaktır. Ben de yapacaktım açık dorse. Bize kapalı dorse nasip oldu. Biraz onun da yerine itinayla ittirelim.
<laughs> Nasıl gittin oğlum?
Harbi yeni gelinin.
He.
<laughs> Bizim işim bu kadar arkadaşlar. Sadece trailer alıp tıra takıp bağlıyoruz şu anda. Asıl iş yollarda.
Bu kadar değil mi kanka? Bağladı şunları da, şunları da bağladı abi.
Aynen. Atla brom.
Ben mi yapayım?
Tabi tabi.
Harbi mi?
Boşuna mı geldi? Şimdi kanka burada kablolarımız var.
Tamam aldım abi.
Taktık, çıkarttık. Bunun biri kırmızı, biri mavi. Bunlar da hava boruları birader. Kırmızı kırmızı artık, mavi mavi.
Kanka.
Kanka bunu da şuraya takacağım, elektriğe.
Ha. Ver bir tane tak.
Sen tak, ben bunu kontrol edeyim. Şu kırmızıyı buraya taktık. Buram şöyle çevirdim.
Nasıl tak?
Bunu aldık, şöyle tuttuk.
Oğlum. Hmm.
Tamam. Bir de biliyorsun biz her yolculuktan önce P T I yapmak zorundayız.
Tekerleri. Aynen.
Şimdi trailer'ı yeni taktığımız için trailer'ı kontrol etmedik. Trailer'ın tekerlerini biraz depişliyoruz. <laughs> Tırımızın arkası da kapalı.
Güzel güzel.
Buradan da Memphis, Tennessee'ye geçiyoruz. Tır sürmedin değil mi Murat?
Yok.
Tamam. Berke'ye bu turda da tır sürdürüyoruz.
Allah Allah.
Bakalım ilk tır deneyim nasıl olacak? Düşünceleri ne olur? Şimdi arkadaşlar yükü aldık. Biz bir yemek yeriz. Acıktık. <laughs> Tamam da tamam.
Evet.
Hadi gidelim hadi. Yükümüzü bağladık. Yola çıkıyoruz. Yolumuz Tennessee, dört yüz otuz dört mile, yaklaşık yedi saat. Hadi bakalım kazasız belasız görüşmek üzere. Hadi bakalım. Şimdi de truck stop'a geldik. Yakıt e, ikmali yapacağız şu an burada. Ben şimdi depoyu dolduracağım. Kameralar Berke'de, bakalım duygu düşünceleri neymiş tırcılıkla alakalı. Söz sende.
Şu anda ne düşünüyorum? Tır gerçekten keyifli, güzel yani. Tek oluyorsun abi, anladın mı? Zaten yalnızlığı seviyoruz abi. Sıkıntı yok. Yalnızlığı seven adam yapsın. Yalnızlığı sevmeyen adam yapmasın. Her şeyin burada abi, öyle söyleyeyim sana. Eşyaların burada, dolabın burada, mutfağın burada, evin burada, evin her yer. İşin bu. İşinin başındasın. Bak adam yakıtını alıyor. Birazdan kahvesini alacak. Takılacak abi.
Ne güzel anlatıyordun. Bana hoşuna gitmiş vaziyette.
Hoşuma gidiyor abi. İşte görüyorsunuz arkadaşlar. İşte bu tır. Buyur kardeşim. Yani görüş, görüşüm bunlar. Şimdi yakıt dolduracağız.
Tamam. Şimdi buradan kabul etmiyor.
Kaç para dolduracağız?
İçeriden gidip yakıtı onaylatmak lazım.
İçeriden mi alacağız?
Ne yapıyorsun burada Berke? Geç şurada.
Yakıt bekliyorum.
Gel aşağıya.
Yakıt bekliyorum ya.
Olmaz öyle böyle. Bu iş bekleyerek böyle yapılmaz. Tırın camlarını görmedin mi? Leş gibi. İnsan bir siler.
Yürü al şunu.
Emredersin komutanım.
Heh, bütün camlara bir geçir onu.
Kanka.
Seni çekecek, ben de şu yakıtı hallediyorum, tamam mı? Size diyorum arkadaşlar. Belki bu işi iyi yapıyorsa bu videoya beğeni yağdırın. Camları iyi siliyorsa beğeni yağdırın arkadaşlar. Saatler beş yirmi üç. Şu an Tennessee, Memphis'ten herkese tekrardan merhaba. Yükümüzü getirmiş bulunmaktayız arkadaşlar. İçeriye gideceğiz. Kaydımızı yapacağız. Ondan sonra yükümüzü teslim edeceğiz. Gel gel check off yapacağız. Saat geç olunca Berke'nin ayarları değişti.
Kameranın ayarları değişti.
Vay kankam açıldı.
Ona bakıyorum.
Evet, bir yolculuk tamamlamış bulunmaktayız.
Bir yolculuk daha tamamladık.
Kısa bir yolculuktu. dört yüz elli mile'dı. yedi saat sürdü. yedi saatlik bir yolculuk.
Güzel.
Nasıldı?
Güzel.
Tekte bitirdik.
Bitirdin.
<laughs> Aynen öyle bro.
<laughs> Bitirdin.
Bro'nun keyfi, keyfi yerindeydi.
Bir ara bir, bir ara bir versem mi vermesem mi diye düşündün yine de.
Aynen, bir konuştuk. Şimdi arkadaşlar yükümüzü teslim etmek için check-off ofisine geldik. Şu an U P S'in ofisindeyiz. Buradan işlemleri hallettikten sonra yükümüzü teslim edeceğiz. Ve bu yükten de ne kadar kazandığımı daha sonra söylüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi de U P S'in deposunu göstereyim. Warehouse nasıl çalışıyor? Böyle bir etrafa bir dolaşa bakalım. Oo. Stop, durduk. Gece vardiyası çalışıyor. Kolay gelsin abi. Kanka şimdi bu işteki yük alım teslim işlerini vesairesini öğrendin. Gelen pick up ediyorsun, drop off ediyorsun burada. Easy peasy.
Easy peasy.
Şimdi de en son tırı trailer'dan ayırma işlemini yaptıktan sonra buradan ayrılıyoruz. Şimdi bu sefer burada landing gear var. Burada bir tane kol var. Nasıl bu ikisinin arasında, e, tutan bir şey varsa bu kolu çekince de buradaki damak çekildi. Şimdi bu ayağı tekrardan aşağı indireceğiz. Adamsın Murat, yapıyorum bu işleri ha. Bir tane şöyle sola doğru açılır, sağa doğru kapanır. Haydi bismillah. Yor-, yorum versin Murat.
Aa, biz çalışmayı iyi biliriz. Rahat iyi çalışırız.
Karizman bu sektöre fazla Murat.
Böyle yakışıklı, böyle yakışıklı tırcı mı olur lan? Onur abiden sonra ha?
Vay, Onur abiden sonra bir yakışıklı tırcı geliyor.
Bir yakışıklı tırcı daha geliyor ha?
Hadi bakalım.
Onur abiyle tim olacağım zaten ben.
Yakışıklı kardeşim Onur abi sektörde karizmayı belirliyor. Vay kardeşim.
Verme.
Yakıyorsun ha. Tamamdır o iş. Buradan kabloları da ayırdıktan sonra bizim işimiz tamam. Burada da diğer arkadaş bu trailer'ı almaya gelmiş. Meraklı gözlerle bizi izliyor. Elektrik kabloyu ayırdık. Elektrik veren kabloyu ardından hava kablolarını çıkarttıktan sonra Berke'nin mini training eğitimi başarıyla tamamlanmış oluyor.
Mini training bitti. Başarıyla sonuçlandı.
Yarın sürüş testi için başarılar.
Bekleniyorum. Loading.
Bekleniyoruz.
Bekleniyorum.
Geldim Murat. Şovunu da yap. Gönder gelsin. Hoppa.
<laughs> Gönder gelsin.
E, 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 yarın da arkadaşlar sürüş testi için.
Paralar gönder gelsin. Sürüşte. Şimdi, şimdi, şimdi. Şurada.
Haydi o zaman.
Hadi.
Haydi.
Yandaki tır gidiyor ya. Tır gidiyor sandım ya kanka.
Ha, Murat heyecan yaptın herhalde ilk defa.
Böyle de salak, böyle de salaklık olmaz. Bizim babamız da tırcı. Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs>
Şu, şu şarkıyı bir kısayım. O hep her zaman kısılacak o.
Tırımızı çalıştırdık. Şimdi artık iş Berke'de.
Kırmızı çalıştı.
Ne diyorsun Berke, yapabileceğim mi bu işi?
Şu an arkayı bıraktı zaten. <laughs> Normal sürerim yani.
Tamam o zaman.
Şimdi kanka vitesimizi al.
Vitesimiz burada. Drive aldık mı ayağında frene basılı olacak.
Evet.
Bas bir daha. Bas drive'a. Geçti.
Geçti. El freni var mı bunda?
Onu salıyorsun. Yukarıdaki sarıyı salıyor Murat.
Yukarıdaki sarıyı saldım biraz.
Bastır ona bir şarkıyla salın diye.
He. Aynen. Doğru.
Neydi şarkı?
Ama biz bir şey yapalım.
Aklına gelince söyle.
Aynen.
Ona gerek yok. O trailer'ın onu hallet. Ona basmaya gerek yok.
Buna basmaya gerek yok ha. Şunu çekelim mi bir daha? Bir daha basalım.
Çekesin bir daha. Bir daha basasın.
Bir daha basalım.
Murat hadi gitme vakti geldi o zaman.
Şarkı söyle bir tane.
Şarkı söyle. Sen mi söyleyeceksin, ben mi söyleyeceğim?
Dur. Ulan şarkı gelmiyor aklımıza. <laughs> Neyse. Basalım gidelim ya.
Hadi bas.
Kalkıyorum. Nereden gidiyoruz?
Düzden çıkalım. Geldiğimiz yerden çıkacağız.
El frenini indirdik.
Düz çıkacaksın önce.
Düze.
Ee, arkada trailer'dan ayıracağız daha. Şu anda ses gelecek bak.
Şu anda düz. Değil mi?
Yavaş yavaş çık. Yavaş yavaş çık. Ver gazı bakalım. Tamam, çıktık.
Çıktık ya.
Aynen öyle.
Güzel bir çıkış yaptık. Soldan mı?
Düz çık buradan. Kardeşim bu işi yapacak. Daha ehliyetini alacak. Yollarda beraber karşılaşacağız.
Yollarda, truck stoplarda denk gelir miyiz kanka?
Gideriz gideriz. Ayarlayacağız artık. Şu anda da fasility'den çıkıyoruz. Artık yük bekleme seansımız başlamıştır. Bir gün, iki gün, üç gün. Kaç gün olur bilinmez.
Nasıl yani? Kanka bir gün bekleyelim.
Şu an tatil oldu artık. Berke'nin eğitim başlamıştır.
Oğlum çok zevkli lan. Şu an yük yok.
Keyfin iyidir ha.
Böyle geniş alıyorsun değil mi kanka?
Ben de biraz hastalanmışım, öksürüyorum. Trailer olunca ona dikkat etmek lazım. Onun mesafesi ölçmek gerekir. İşin en keyifli yanı o arkada öyle bir mesafede bir sağdan sağdan bırak.
Çamura denk geldik. Çamura girmedik. Tırımızı yeni yıkadık biliyor musun?
Eyvallah, sağ olasın. Kardeşim düşünceli aynı zamanda.
Direksiyonu büyük. Alışmaya çalışıyor.
Yanaş oraya. Yanaş da öyle.
Buradan ha.
Sağ yap, sağ. Döndür, döndür. Bak. Az durasın burada Murat.
Nasıl yük var gibi döndüm.
Arkadaşlar tekrardan merhaba. Tırımı her zamanki gibi Planet Fitness'ın önüne park ettim. Şu anda da ikinci gün yük bekliyorum. İki gün önce yük teslim ettik. Berke'nin tır kullanışını da yaptık. Görmüşsünüzdür artık. Şimdi de Planet Fitness'a geldik. Genelde işte buraya geliyorum ben spor yapmak için. Şimdi de burada sporu yapacağız.
Arkadaşlar merhaba. Spordan çıktık. Biraz dinlendik. Haydi. Şimdi de yemek yemeye geldik. İtalyan restoranı. Bakalım neler varmış. Pizzalar var. Şeyler varmış. Poğaçalar varmış. Tandırı güzel olabilir bak. Berke'ye tırcılığı gösteriyoruz. Yollardayız.
Yollarda neler yenir?
Yollarda neler yenir, neler yapılır. Tırcılığı adım adım, kademe kademe Berke'ye yaşatıyorum. Yola çıktığında hiçbir eksik kalmayacak. Tam anlamıyla yola çıktığında tırcılığın hazır yani bro.
Dört dörtlük tırcı olacak.
Ehliyetin olmadan tırcılığın hazır oluyor şu an senin.
Aynen. Sürdüm de zaten.
Sürdüğümde çok iyiydi.
Aynen. Çok iyi.
Bir sonraki tura şey yaparız ama bir trailer eğitimi almak şart olmadı.
Biraz aynen.
Zaten parka okulda yapacak. Şimdi artık yolları da hazır olduğuna göre şu an seni hangi aşamalar bekliyor? Neler yapacaksın?
Şu anda beni permit alacağım kardeşim ilk önce. Nasip ederse.
Per permit'i nasıl alacaksın?
Permit'i nasıl alacağım?
Aynen.
Permit'i kardeşim yardımcı olacak.
Aynen.
At, attığı sorularla ya, inşallah.
Onu söyleyelim hatta şimdi.
Aynen. Sen
Permit sınavı üç aşamadan oluşuyor. General Knowledge diye elli soru var orada.
General. Hı hı.
Orada kırk doğru yapacaksın.
Ondan sonra
yirmi beş yirmi beşte airbag ve combination var. Fren sistemi ve o tırın o ayrılan sistemi ya combination.
evet.
Bir de o sistem var.
Bir de onu bu içeceğiz.
Bende de YouTube'da bir tane video var. Çok istiyor. Atsam mı atmasam mı bilemedim de.
Kanka onu bana at da çalışalım ya.
Aynen bu videonun e, namını herkese, e, isteyen herkese o videoyu atacağım.
Aynen aynen. Senin gibi olmayalım kanka. Geçelim tekte.
Aynen.
<laughs>
Ben şöyle oldu benim sınavımda. Ben çalıştığım kaynaklarda, alakasız kaynaklarda çalıştım. Sonra YouTube'da bir gün gezerken dört beş kere sınavı denedim. YouTube'da gezerken bir tane videoyla karşılaştım. Baktım videoda benim çözdüğüm soruların aynısı var sınavda çıkan.
Çok çok iyi.
Bu tabii Ohio'nun D M V'si için geçerli. Diğer yerlerde ne olur bilemem.
Aynen aynen. Her yerin farklı oluyor. Tüm eyaletlerin farklı olduğu için Ohio'nunkini sen bulmuşsun.
Evet. Aynen.
Ee, ben de paylaşırsam.
Ohio'da sınava girecek olanlar YouTube'da soruların videosu var. Bu videonun hatırına da onları da atıyorum. Çok çabaladım. Ben her gün D M V'ye gittim bir hafta.
Bunun şerefine abone olup like atın kardeşime.
Ay kardeşim.
Instagram'dan takip edin.
<laughs>
Oradan da yazın. Ee, linki atsın arkadaş.
Evet. Permit'i de geçtikten sonra seni artık kurs bekliyor.
Kurs bekliyor.
<laughs> Evet.
üç haftalık bir kursumuz var.
Bu üç haftanın bir haftası sın-, sınıfta geçiyor. İki haftada parking öğreniyorsun.
Aynen.
Parkingde de dört beş çeşit parking öğreniliyor. Paralel parking, L parking, yandan gelmeli, düz parking.
Paralel L parking düz. Aynen.
Bunlardan iki tanesini sınavda yapacaksın. Şimdi kursta ilk bir haftada sınav testi var. Onu geçiyorsun. Sonra parkları çalışıyorsun. Sonra sınava giriyorsun. Sınavda üç aşamadan oluşuyor. İlk aşamada P T I var. P T I'de tırın parçalarını saydığın ve o parçaların hasarlı ve kırık olmadığını vesaire söylediği bir sınav.
Tamam.
Onu tek tek tırın parçalarını göstererek söylüyorsun.
Ezber ya biraz.
Ezber yapacak. Onu geçtikten sonra da parking yapıyorsun. Ben deyken, e, seçiyorduk biz hangi parking yapmak istediğimizi. Nasıl oluyordur bilmiyorum şimdi. Geri geri yan parka sokmak ve bir de, e, L parking yapmıştım. Sonra da bunu da geçtikten sonra yola geçiyorsun. Yola geçtikten sonra da o yolda da, e, hocam sana şunu yap, bunu yap, sağa dön, şunu yap.
Hoca yanına alıyor.
Onlar da hatası geçtikten sonra ehliyet sende.
Çok bitti. Ehliyet sende.
Ondan sonra ondan sonra yollardasın ha.
Ondan sonra iş serüvenin başlıyor. Yollar. Yollarda karşılaşır mıyız?
Yollarda karşılaşırız kardeşim. Bilmiyorum senin planların var ama bilmiyorum ne olacak.
Şimdi aynen planları söylemeyelim şimdi de sürpriz olsun.
Ya bakalım.
Haziran'da belki kursa mı başlıyor?
Çıkmış olurum ya. Kanka Mayıs'ın başında başlayacağım.
Mayıs'ın başında başlıyor. Haziran'da yola,
Haziran'da çıkmış olurum inşallah. Bir aksilik olmazsa. Permit falan.
Haziran'ın ortasında denk gelirsek geleceğiz.
Gelemezsek gelemedik.
Ge- gelemezsek ben yanına gelirim bir şekilde.
Aynen beraber yaparız. Bu sefer ben şoför olurum.
Aynen. Aynen.
Oo çok iyi olur kanka.
Tamam. <laughs> Bir de keyfini ben çıkarayım.
Aa.
Arkadaşlar beraber Berke ile birlikte tırcılık serüvenini takip ederiz. Bak denk gelir yine. Nerede ne oluyor, ne yapacak ilerleyen günlerde bakalım Berke'den de haberleri alırız. Güzel haberlerini bekliyorum senden.
Veririm veririm. Güzel haberleri veririm.
Aynen.
Paylaşırız da zaten. Videoda yapıyoruz.
Berke'nin kanalı da Berke Kayıkçıoğlu.
Eyvallah.
Berke'nin kanalına da bakabilirsiniz arkadaşlar. Videolar paylaşıyor. Instagram'da Reels'ları var. Onlara da bakabilirsiniz.
Güzel içerikler yapmaya çalışıyoruz ya beraber.
Evet. Bu videoda beraber olduk. Berke'ye de video çektik. Görüşürüz diyelim.
Görüşürüz.
Biz ne yapıyoruz şimdi onu da söyleyeyim.
Herkese.
Biz iki gün önce işte Memphis'e geldik. Dün cuma günü buranın downtown'u var. Oraya gittik. Şey, sokağı kapatmışlar. Bileklikler oradan geliyor. <laughs> Bugün gidersek diye tutuyoruz. <laughs>
<laughs> Baktım yırtacak. Dedim dur kanka yani.
Aynen.
Bugün de gidersek para vermeyiz.
Aynen yolunu yaptık hemen şimdi de.
Güzel oldu. Aynen.
Sağ solu mekanlar var. Genellikle siyahi ağırlıklı bir nüfus var Memphis'in. Çok eğlendik. Birkaç tane mekan değiştirdik ama böyle insanlarla muhabbet, sohbet, arkadaşlıklar vesaire.
Çok iyi. Çok farklı bir ortamı var.
Sürekli bir şeyin içerisindeydik.
Çok farklı bir ortam.
Bir sürü insanla takıldık gibi bir şey var yani.
Aynen.
Homeless'ı geliyor, torbacısı, çiçekçisi geliyor. Berke çağırıyor bunları. <laughs> Ben güzel kızlara giderim.
Ben, benim güzel kızlarla işim yok kardeşim.
<laughs>
Benim başım bağlıdır.
Bak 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 yolunu yaptı.
Benim, benim başım bağlıdır. Yani torbacı da gelmiyor bize kardeşim. Çiçekçi geldi.
Diyor bir tane adam geldi bize bir şeyler satmaya çalıştı.
Ha, homeless geldi.
Sonra gel şuraya gidelim, buraya gidelim.
Ha.
Oradan arkadaşları varmış gösteriyor. Ot satmaya çalışıyor da.
Ya her yerde yasal olduğu için adam geliyor soruyor rahatlıkla.
Yok burada yasal değil ee, ama
Ya Amerikan genelde çağını içiyorlar, bir şey demiyorlar bence. O yüzden adam geldi teklif etti. Biz de normal yok dedik yani.
bizde eşkal var o zaman. Kesin bunlar ot içiyor demiştir yani.
Yok ya biz tırcı adamlarız kardeşim benim.
<laughs>
Böyle şeylerle işimiz yok.
Güzel de hareketliydi. Bugün de işte e, yemeğimiz yeri saat beş oldu. Bugün de takılırız. Ondan sonra e, bakalım belki Dayton'a döneyim. Ben gidelim diyor ama yük çıkmaz oraya.
Kanka yükçü Dayton'a.
Otostopla belki Berke'ye gönderiyoruz.
Kanka beni cuma günü zaten, cuma mı perşembe mi? Beni bir anda aldın geldik zaten buraya, anlamadım niye geldik de.
Daha yeni daha yeni yeni anlıyoruz olayların ne oldu. <laughs>
Çok farklı ortamdayım. Memphis'teyim. Ne yapıyorum? Yük indirdik.
Arkadaşlar önümüzdeki videolarda görüşürüz.
Takılıyoruz.
Yollarda olmaya devam ediyoruz.
Görüşürüz.
Takipte kalın.